Beyaz bayrak kalkmadı. Atlar kulvarlarındalar. Evet, şimdi atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 44. Cumhuriyet Kupası koşusu başladı. 1 numaralı A Karaca 4 boy, 2 numaralı Ağaoğlu 5 boy kadar geç çıkış yaptılar. 11 numaralı Joker liderliği alıp koşuyu force etmeye çalışıyor. Dış kulvarda 12 numaralı Kumandan ikinciliğe sokuldu. Ve bu iki ismin yaklaşık 4 boy kadar gerisinde 15 numaralı Aras'la üçüncülüğe girerken sahasında 9 numaralı Bozok dışında 3 numaralı Altağ'ın 4 boy kadar geride 8 numaralı Yemini'nin ataklarını izliyorum. Sahasında 10 numaralı Dragon, bariyer dibinde de 7 numaralı YAVUZCA var. 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. 11 numaralı Joker 12 numaralı Kumandan'dan kurtuldu. Farkı 1,5 boya kadar çıkartarak koşuyu force ediyor. 15 numaralı Aras'ı bunların 1,5 boy kadar gerilerinde üçüncülükte, dış kulvarda 3 numaralı Altağ'ı izliyorum. 2 boy kadar geride 9 numaralı Bozok, sahasında 8 numaralı Yeminli, 2 boy kadar geride 10 numaralı Dragon'un çabaları var. Ve koşunun son 800 metre start yeri geçildi. 2 boya kadar çıkartıyor farkı 11 numaralı Joker. Dış kulvarda 12 numaralı Kumandan, iç kulvardan 3 numaralı Altağ'ın ikinciliğe kadar sokulma çabası var. Bunların 2 boy kadar gerilerinde 15 numaralı Araslı. Dış kulvarda 8 numaralı Yeminli, onun sahasında 9 numaralı Bozok, bunun 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 7 numaralı YAVUZCA, dışında 10 numaralı Dragon, onun 1 boy kadar gerisinde 6 numaralı TAMERİNOĞLU sırasıyla son 600'e doğru geliyoruz. 2-2,5 boy farklı liderini 11 numaralı Joker koruyor. 3 numaralı Altağ farkı kapamaya çalışıyor. Bariyer dibinde 15 numaralı Araslı. Sahasından 4. de 9 numaralı Bozok giriyor. Dış kulvarda 6 numaralı TAMERİNOĞLU ve Yemin'in de çabaları var. Viraj dönüldü Joker. Bir boy farklı liderini koruyor. 3 numaralı Altağ ortadan geldi. Koşuyor, ortak olmaya çalışıyor. Gerilerden iç kulvardan 15 numaralı Araslı'nın, dış kulvardan 6 numaralı Tamerinoğlu'nun da ataklarını izliyorum. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. 7 numaralı YAVUZCA da ortalardan çıkmaya çalışıyor. İçeriden 15 numaralı Araslı geldi. Ortalardan YAVUZCA, en dış kulvardan TAMERİNOĞLU atak yapıyorlar. İçeride Araslı, ortada YAVUZCA, dışında 6 numaralı TAMERİNOĞLU başa baş mücadeleye girdiler. Araslı TAMERİNOĞLU mücadelesi sürüyor. Ortada da YAVUZCA var. TAMERİNOĞLU YAVUZCA iki at tek at gibi potayı bulan at. Evet, çok kritik, dışarıdaki TAMERİNOĞLU, içindeki YAVUZCA birlikte potaladılar. Bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek. 10 numaralı Dragon, 14 numaralı Saatberk ve 15 numaralı Aras arasında 3. 4. ve 5. kararını varış hakemleri bildirecek. Evet sayın yarışseverler, Cumhuriyet Kupası koşusunda 6 numaralı TAMERİNOĞLU ve 7 numaralı YAVUZCA birlikte potaladılar. Bununla ilgili kararı